Emin ne oldu? Sen bu saatte aramazdın, merak ettim. Hayırdır? Evet, Normalde çekinirdim. Kötü bir şey mi oldu? Yok. Aksine iyi bir şey oldu. Hmm. Güliz. Ben sana geldim. Yani sabah hani konuşmamız yarım kaldı ya. Düşündüm yani çok düşündüm üstüne. Ben artık yarım kalmak istemiyorum. Emin ama biz... Gülriz tamam. Çocuktuk, toyduk. Bizi kandırmalarına müsaade ettik Gülriz. Şimdi ne yapacağız? Ha? Ben seni hayal etmekten yoruldum. Artık hayatıma gir istiyorum. Emin, bizim aramızda... hiç hiçbir engel kalmadı Gülriz. Daha ne kadar müsaade edeceğiz zamanın boşu Başı boşuna akmasına. Bak bu kadar yakınken birbirimize. Emin, biz birbirimizi çok üzdük, çok yıprattık. Tamam. Ama birbirimizin yarasını da biz sararız. Biz bize merhemiz. Senin yokluğunu ancak sen doldurabilirsin içimde Gülriz. Hadi. Artık yıllar boşu boşuna akmasın. Tutalım yakasından. Yaşayalım. Sağ Balık. Balık. Ma makara takıldı. Yardım etsene gel. Yardım et. Emin bu. Ne yapıyorsun? Aşkımızı resmileştiriyorum. Burası... ...hayatımızın... ...en güzel... ...en önemli anlarını paylaştığımız yer olsun demedim mi? Dedim. Benimle evlenir misin Gülriz? Evet. <laughs> evet. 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 On the big.